Merhabalar. Bu videoda sizlerle sınav esnasında sorulan dokümanlı sorulara nasıl cevap verebileceğimizi işleyeceğiz. Öncelikle sınavımıza başlayalım. Evet, bir adet sorumuz var ve bütün sınav soruları bu sorunun içerisindeki dokümanda yazılı. Aşağıdaki sınav evrakını bilgisayarınıza indirerek sorulara cevap alanına yazarak aşağıdaki dosya alanına yükleyiniz. Bu dokümanı indireceğiz. İçindeki soruları cevaplayacağız. Belgemizi kaydedeceğiz. İsmini değiştireceğiz ve hemen aşağıdaki dosya alanına ekleyeceğiz. Hemen tıklıyorum belgeme. Belgem indi. İsterseniz şöyle klasörde göstererek hemen adını soyadını değiştirelim. Dosya adını değiştirelim. Hemen ad, soyad ve öğrenci numaramı yazıyorum ve çift tıklayarak belgemi açıyorum. Düzenlemeyi etkinleştir. Evet, belgemin içerisinde dersle alakalı ve hocayla alakalı ve sınavla alakalı bilgiler bulunmakta. Eğer bir problem olursa buradaki e-posta adresine ve telefon numarasından dersin öğretim elemanına sınav esnasında ulaşabilirsiniz. Hemen aşağıdaki kısımda da sizin doldurmanız gereken yerler bulunmakta. Adınızı, soyadınızı, sınıfınızı, öğrenci numaranızı ve e-posta adresinizi yazmanız beklenecek. Hemen sınav yönergeleri kısmında da eğer öğretim elemanı yazmışsa bu belge içerisinde dikkat etmeniz gereken şeyler not alınmıştır. Burada ad soyad alanları yazılsın, soruları cevapladıktan sonra dosyanızın adını kendi ad soyad numaranız olarak değiştirin gibi bilgiler yazılmış. Ve en sonunda dosyayı sınav alanına yükleyin gibi bir uyarı verilmiş bize yönergede. Bu olmayabilir. Hoca öğretim elemanının uygun gördüğü şekilde burada yazılar bulunabilir. Hemen sorularımız aşağıda. Bu soruları hemen boş kısma cevaplayarak, uygun şekillerde cevaplayarak belgemi kaydediyorum. Ve belgemi kaydetmiş olduğum belgemi dosya alanına sürüklüyorum. Evet, dosyam yüklendi. Hemen yukarıya da bir not düşebilirsiniz. Dosya olarak cevaplandı. Not düşebilirsiniz. Belgenizin buraya yüklenip yüklenmediğini kontrol etmek isterseniz buradaki dosyaya tıklayıp tekrardan indire tıklayarak bilgisayarınıza bu dokümanı indirip tekrardan açıp şöyle bir kontrol edebilirsiniz. Belgemizi doğru olarak kaydetmiş miyim diye. Evet, en son yaptığım değişiklikler burada gözüküyor. Doğru olarak yüklenmiş. İptale basıyorum. Evet, sorumu cevapladım. Uygulamayı bitir diyebilirim. Eğer bir aksilik varsa tümünü gönder bitir demeden önce uygulamaya dön diyerek ilgili dosyaya tıklayıp silip yapmış olduğum değişiklikleri tekrardan bu alana sürükleyerek şu şekilde Şuradaki dosyamdı şu. Tekrardan sürükleyerek yapmış olduğum güncellemeleri dokümanımı tekrardan öğretim elemanına gönderebilirim. Tabi bunu ne zaman yapabilirim? Sadece sürem dolmadan bunu yapmış olmam gerekiyor. Eğer sınava başladıysanız süreniz işlemeye devam edecektir. İşlemleri bitirdiysek tümünü gönder ve bitir diyerek sınavı tamamlayabiliriz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.